Bereketli olsun. Gurbet kuşu nasılsın? Sağ ol Asiye abla, iyiyim. Sen nasılsın? Çok şükür, çok şükür. Büyütüm sen nasılsın paşam? İyiyim. Selamünaleyküm. Bereketli olsun. Ve aleykümselam. Buyur, birlikte olsun bakalım. Nasılsın bacım? İyiyim Tahir abi, sağ ol. Alabiliyor muyuz bugün kocanın künyesini? Uşağım, var mı misafir benim vaktim azdı hocam. Ondan. Nefes. Tahir. E bak, bu ben yaptım. Tadına baksana. <laughs> Kötü mü? Nefes, sen kuyumak yapma. Sen benden gel. Ee, Asiye abla? Sen bana bir şey anlatacaktın. Kahvaltı yaptıralım da anlatırım. <laughs> <laughs> Bombaları patlatıyorum. Hazır mıyık? Niko? Bu Vedat şerefsuzu gitmiş. Cemullah ile işbirliği etmiş. Mustafa'nın yolunu kesmiş, paralarını almış. Sonra bir de çekmini almış ama o kısmı pek anlamadım. Beni aşağıya. Of yenge, of. Sonra bu deli gitmiş. Cem kaçak silah deposunu soymuş. Ne etmiş, ne etmiş? Soymuş. Hiç öyle bakma hocam. Ne yapsaydım? Sonuçta haram para elbet bir yerlerinden çıkacaktı. Senin de soru konuşacağım. Hadi bakalım, afiyet olsun. Nefes, sen benimle bir gelsene. Ya senin kaçak silah deposunda ne işin var? E ee Asiye abla, bu deli başka neler yapmış? Sonra da getirdi paraları Mustafa'nın önüne attı. Sonra ne yaptı? Sor, sor, sor. Ne yaptı Asiye abla? Yenge yetti da. Ondan sonra Tahir niye deliniyor? Nefes. Saniye hanımın ağzının payını verdi. Saniye annen yüzüne baka baka dedi ki... ...o sıfatını sevdiğimin delisi. Sainat alıp gideceğim nefes dedi. Sainat demedim. E tamam canım onu ben uydurdum yani. Sainat dem demedin ama dedim mi dedin. Efendim Esma abla. Üçüncü rafın sol başındaki dosyaya koydum ben onu. Hı? Ben de birazdan çıkacağım zaten. Görüşürüz Esma abla. Anne. Asya abla, sakın ben gelmeden bir şey anlatma. Bağda müsaade, iş bekler. Tamamdır koçum, gerisini ben hallederim. Biz acayip iyi bir takımız. Ne, ne oluyor ya? Ben sana gerçekten inanamıyorum. Siz ikiniz bayağı bozacıyla şıracıya döndünüz. Ya yapıştın kaldın içeriye nefes. Ne yapsaydım? Amma laf meraklısıymışsın da. Tahir! Haydi. El cevap Nefes Hanım. Hayır. Nefes, bak cevabın hayır diye mi kaçıyorsun sen? Gitmeyeceksek de söyle bana kızım da. Yok. O zaman evet mi? Hayır, ne evet? Sadece buradan birlikte gitmeye mi? Mavi tülü geyik. Ben senden hiçbir şey bekledim mi? Beklemedim denizden gelen kaplan. Bu denizden gelen kaplan senin hangi cehennemden geldiğini bilir. O yüzden senden gelen her şey onun başı gözü üstünedir. Sen de bunu bil. Ne gelirse gelsin mi? Nefes. Ben şu kalın kafamı senin şu yoluna koymuşum. Sen ister kır, ister dizine yatır. Tamam. Az daha düşün. Mevcut vakti gelir mi söylersin? Tamam mı?